Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar ve davet sofralarınıza, akşam yemeklerinize çok yakışacak etli maklube tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için iki su bardağı pirinç sıcak suda ıslatalım. bir saat bekletelim. Küp küp doğranmış iki tane küçük boy patates yağda kızartalım. Biraz tuz ekledim lezzetlendirmek için. Kızaran patatesleri alalım. Doğranmış bir tane havuç kızartalım. dört yüz gram haşlanmış et kullanıyorum. iki tane közlenmiş patlıcan kullanıyorum. Küp küp doğrayıp hazırladım. Patates ve havuçları kızarttım. Dondurucumda közlenmiş patlıcan vardı. Oradan çıkarıp kullandım. Eğer elinizde yoksa közlenmiş patlıcan, patlıcanları da kızartabilirsiniz. Tencereye biraz sıvı yağ alalım. Bu pilavı yaparken derin bir tencere kullanın. Yani pilav tenceresi kullanmayın. Ben çorba tenceremi kullanıyorum. Derin ve dar bir tencere olursa daha güzel olur. Haşlanmış etleri üzerine alalım. Kızarttığım sebzeleri de üzerine alıyorum. Biraz karıştırıyorum. Közlenmiş patlıcanları da üzerine alalım. Patlıcanları da küp küp doğrayıp hazırladım. Ayrı bir tavaya iki yemek kaşığı tereyağı alalım. Yıkayıp süzdüğümüz pirinçleri bu tavada kavuruyorum. Pirinçleri kavuralım. Pirinçler kavrulduğu zaman daha lezzetli ve tane tane oluyor pilavımız. O yüzden pirinçleri mutlaka ayrı bir tavada kavuralım. iki üç dakika kadar pirinçleri kavurdum. Böyle tane tane olduktan sonra Et ve sebzelerin üzerine ekleyelim. Pilavı kesinlikle karıştırmıyoruz. Bu yemeği karıştırmayacağız. Karıştırmadan pişireceğiz. Pirinçleri de sebzelerin üzerine yayıyorum. Üzerini iyice düzelttim. Et suyu kullanıyorum. Tuzu et suyuna ekleyip karıştırdım. Yemeği karıştırmayacağız çünkü. iki buçuk su bardağı et suyu kullanıyorum. Et suyunu döktükten sonra kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı iyice kıstım. Kısık ateşte pişirdim. on dakika sonra kapağını açtım. Kapağını açtıktan sonra sadece üst kısmını karıştırdım. Tekrar kapağını kapatıp bir on dakika sonra tekrar açıp sadece üst kısmındaki pirinçleri karıştıralım. Bu üstteki pirinçlerin pişmesini sağlayacak, sert kalmayacak. Toplamda otuz dakika kısık ateşte pişirdim. Kalın örtülere sarıyorum pilavı. Pilavı dinlendireceğim. Üzerini mutlaka kalın sarın ki pilav soğumasın. Çünkü yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pilavı dinlendiriyoruz. Pirinçlerimiz böyle çok güzel sıcağıyla demlenecek, pişecek ve tane tane olacak. Şu anda pilavım hala çok sıcak ve bir tabağa ters çeviriyorum. Öncesinde tencerenizi ve tabağınızı mutlaka ayarlayın. Bazen sap kısımlarından dolayı pilavı çevirmekte zorlanabilirsiniz. Tencerenin sap kısımları çünkü yukarıda oluyor. Üzerine tabak kapatamıyorsunuz. Öncesinde tencerenizi ve tabağınızı ayarlayın. Kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Pilavımızı servis ediyoruz. Böyle bol yeşillikli, sebzeli bir salata eşliğinde pilavı servis edebilirsiniz. Maklube tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.